Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle dan the Man videosu çekmeye karar verdik. Hadi videomuza başlayalım. En sevdiğim kostümü aldım. Adına Cesur koydum. Hadi videomuza başlayalım. Gitar, kentler bela. Hadi gidelim. Tamam, başlayalım. Biraz zıplayalım. Valla bayağı bir para biriktim arkadaşlar. Her gün aynı bölümleri oynayıp para biriktiriyorum. Niye bayağı para biriktiriyorsun? Ben ne yapayım? Yani. Ay. Bak bunları öldürmeyeceksiniz. Para biriktiriyor ya, para biriktirmeniz var. Bedava para biriktiriyorsunuz. Hayya. Ben niye yukarıdan vur? He, yukarı çıkmam lazım dedim. Orada yukarıdan vurunca daha yükseliyor. Neyse buradan gidelim. Arkadaşlar bazen konuşmuyor çünkü siz animasyon izlemeyi gözlerinizi konuşmayınca yapıyorum. Şimdi ben çok gevezeyim biliyorsunuz. Gevezeyim biliyorsunuz. Ben bu kadar geveze olduğumu bilmiyorum valla. Çok gevezeyim aslında insan. Neyse. Bizi görüyorum. Bir iş tamamlandı. Neyse. Yiyiş 2. Gücü veya silahları kullanın. Ben silahla geliştiriyorum arkadaşlar. Bak kırmızı. Hayır, para. Öğrendim. Double arayacağız. Aha gidiyorsun. Böyle atacağız. Mama alamam arkadaşlar. Mama yok mu? Benim canım dolu dolu. Tokum yani. Evet, devam edelim.
Hadi gidelim. Neyse, hadi videomuzu izleyelim. Hayır arkadaşlar, tamam, giyip çek hadi. Çek. O ne oğlum, ben her gün paramı mı harcayacağım? Aa, dur. Dur. Neyse. Dur. Neyse. Evet, buralara kalkanlar geliyor biliyoruz. Kalkanlar biraz zordur. Allah, ben buraları biliyorum arkadaşlar. İlişki tamamlandı. Tamam, burada boss geliyor zaten biliyoruz. Dur. Ki bu işte öldü. Bunları. Hadi bir de yüksek sesi bağırma arkadaşlar, pardon kardeşim böyle bağırıyorum. Durdurdum. Hayır. Pardon, reklam. Kapat. Hadi yapma. Tamam, arkadaşlar, oynuyoruz biz de. Bu kadar çok güçlü olmasın. <laughs> Direkt öldü gerizekalı. Bu arada biliyorsunuz video çek. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.